Adın yazılacak mücevher taşa.
A milli takımımız iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası son on altı turu müsabakasında karşılaştığı Avusturya'yı iki bir mağlup ederek çeyrek finale yükseldi. Ay Yıldızlarımıza galibiyeti ve çeyrek final biletini getiren golleri birinci ve elli dokuzuncu dakikalarda Merih Demiral kaydetti. Avusturya'nın golünü ise altmış altıncı dakikada Michael attı. Leipzig Stadyumunda oynanan müsabakayı Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi ve eşi Zehra Büyükekşi ile Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyeleri tribünden takip etti. Avusturya karşısında galibiyete uzanarak son on altı turuna geçen millilerimiz günün diğer maçında Münih Futbol Arena'da karşılaştığı Romanya'yı üç sıfır mağlup eden Hollanda ile altı Temmuz iki bin yirmi dört Cumartesi günü yirmi iki sıfır sıfırda Berlin Olimpiyat Stadyumunda çeyrek final mücadelesine çıkacak. Diğer yandan Türkiye-Avusturya futbol müsabakası Zonguldak sahiline bir değil iki dev ekranda yansıtıldı. Vatandaşlar maça yoğun ilgi gösterdi. Zonguldak sahil bandında kurulan dev ekran önünde futbol severler maç heyecanını hep birlikte yaşadı. Maça Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem, Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu, partililer, sivil toplum örgütleri temsilcileri, vatandaşlar katıldı.
Schmidt, Sabitzer, Arnautovic. Oyuncularımız bir arada, bir yumak halinde. Son konuşmalar. İnanıyoruz, güveniyoruz.
Sahilde oturacak yer kalmadığı gözlemlenirken vatandaşlara ücretsiz mısır dağıtıldı ve yüz boyama etkinliği yapıldı. Gözlenen kalabalık Zonguldak'ın böyle etkinliklere hasret olduğunu akıllara getirdi.